Merhaba. <clears throat> Az önce de kayıt çektim, kapandı. Şimdi böyle bir yere geldim. Bu arada <clears throat> Minecraft modlarını deniyoruz da ben nasıl bir yere geldim böyle? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu, bu ne? Ee, kre, ne? K, bu ne oğlum? Kayıt Rose otuz dokuz. O ne ya öyle? Oğlum bu ne? Bu, bu kapıyı mı açacağız şimdi? Aha. Aa, ne, ne, ne oluyor? Lan bunda köylüler var. Bu ne? Oğlum bu kapının orada ne var? Oğlum siz bana niye bakıyorsunuz? Bunları mı giyeceğim? Envanterime bir şeyler geldi. Dur ben şunları giyeyim ben. Nerede bunları giymemi istiyorlar. Aha. Aa, bana böyle bir şeyler vermişler. Ben nereden gideceğim? Aa, burayı mı açacağım? Aha. Aha. Bak dur bir. Aç şu kapıyı. Heh, tamam. Şimdi ben... Allah bu ne? O ne öyle? Ya açmaz olaydım. O ne oğlum? O, o neydi öyle? Aa, Allah dur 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 arkadaşlar dur. Şu oyun sesini bir kısayım. Yani müziğin sesini ben kısacağım. Müziğin sesini. Müzik müzik müzik. Nerede ses? Müzik. Tamam arkadaşlar şimdi ya hiçbir fark olmamış. Bak zaman zaman bak. Tek kız kız sesi kız müzik gitsin müzik. Ha tamam arkadaşlar şimdi. Ay bunlar ne? Ben buradan nasıl geçeceğim? Kaç! Aa, dur aç kapıyı. Geliyorlar, kapa kapa şunu, kapa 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 kapa. Bu ne oğlum, ne oluyor lan bu ne? Bunlar ne? Neyse elime kılıcımı çekeyim ne olur ne olmaz. Ve bir guluk guluk sesler geliyor. Açtım, bismillahirrahmanirrahim. Lan bir dur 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 aç. Ya oğlum bu ne? Zombiler var burada. Peki bunun içinde ne var? Ee, B iki bu ne lan? Power mover diyor. Lan oğlum bu ne? Lan arkada sandık var. Ben buradan nasıl geçeceğim? Burası taş. Demir, hatta ben burayı nasıl kıracağım? Kırabiliyorum. Demir kılıç çünkü. Ama çok uzun süre. Bunu kırmak en son. Ama başka türlü nasıl yapacağım? Mecburen kırmak zorundayım. Neyse elimle kıracağım. Ne yapayım? Elim gitsin. <laughs> Elim kırılacak. <clears throat> Oğlum bu ne ya? Bunu iki saat kırmak da oho.
Ya bir kırıl kırıl. İki saat bir kırılmadı ya. Ha kırıl be şöyle. Ha be şöyle aç şunu. Ne burada? Tam en lazım olan şey buydu. Bunu biliyorum çünkü. Bu modu da ben dün denedim. Yüzüme kapadım kapıyı arkadaşlar. Ha bak şu şu var ya, neymiş bunlar? Bu ne? Bu sadece baskı plağı. Aha. Ah şimdi bu böyle kapıyı aç. Bismillah. Bir dur lan sen. Yürü git ya. Dur. Oğlum o ne? Oğlum orada canavar var lan. Ne oluyor? İçerisi ne öyle? Kaynıyor, içeri kaynıyor. İçerisi kaynıyor bildiğin. Ben buraya koymayacağım onu. Bu tarafa koymak istiyorum belki. Aç. Selamun aleyküm. Ben sadece dalmak istiyorum. Durun durun durun. E burada hiçbir şey yok ki. Ben ne yapacağım? Sandık var. Oğlum aha notebook. Aha. Kitap var. Ama başka ne var? Oğlum bu ne? Lan dur. Oha oha dur dur. Dur, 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 dur. Bas. Kaç. Aha zehirlendim. Aha zehirlendim. Aha başım dönüyor. Zehirlendim. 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 Dur zehirlendim. Zehirlendim. Hayır zehirlendim. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Zehirlendim. Hayır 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 hayır. Dur hayır ölmemem lazım. Buraya kadar geldim. Dur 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 dur. Bu ne oğlum? Bu kapı ne? Bu kapı nereye? Oh. Bu ne nereye çık? Bu ne oğlum? Bu ne? O. Bu, bu ne işe yarıyor? Ha checkpoint tamam. Bunu açın. Lan bu ne? Daldım vallahi billahi daldım. Vallahi billahi da. Durun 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 durun. Aç. Şu kitabı okumam lazım ilk önce. Bunu okudum. Oğlum ben bunu Türkçe'ye çeviremem. From a tree to... Bu ne oğlum ya? Bari Türkçe yazsaydınız. Bana burada zaten vermişler. Bu ne oğlum? Ben bunu daha yeni görüyorum. Oğlum bunlar ne ya? Ya bunlar bir şey değil ki. Neyse biraz çoklu çoklu olayım da belki lazım olur. Bir şeylerim kırılır filan filan. on tane de etim var yuh ya. on tane mi verilir? Ya bu kapının başında bekçilik yapıyor. Ben nasıl yapayım? Aa ben hiç kimseye saldırmadan da geçerim ki buradan yani. Bunların bana zararı yok zaten. Saldırmadığım sürece. Bay bay. Bak bak çıktı hemen yine zombi sesleri geliyor. Bu ne oğlum yani? Bu ne? Bir de şurada bumerang gibi bir şey. Evet bak bu şimdi.
Hayır olmuyor. Bir dakika. Neredeydi şu? Bunu o zaman bunun yerine alacağım, evet. Şu bakayım. Demon the Blade mi? O ne ya öyle? Şunu at ya. Bu ne? Onun boş yerim kalsın. Bir de aa dur ya. Oğlum ya. Dur. Şunu at, bir yerim kalsın. Heh, tamam. Oğlum. Eyvah. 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 Benim burada eşyam vardı. Bunu yapmam lazım. Bak ben bunu yapacağım. Ama nasıl? Bunlar bana niye böyle bakıyorlar? Lan! Tabi böyle gidersem olacağı buydu. Lan ne oluyor? Lan? Lan ne oluyor? Lan ben nereye geldim? Lan bura ne? Oğlum oyunun bug'ını buldum. Dışarı çık. Lan komut bloğu var lan buraya. Oğlum bu ne? Buraya komut bloğu koymuşlar. Lan bu ne? Oyunun bug'ını buldum lan. Bir dakika, o zaman aklıma çok iyi bir şey geldi. Bu oyun modunu yaratıcı alırsam neler olacak bakayım, çok merak ettim. Bu onu niye yaratıcı moda alamıyor? Lan! Evet arkadaşlar, bu da diğer mod. Şimdi bu ne? Burası ne böyle? Bak. Bak şimdi bu ne? Bak bu tuş var ya. Buna basıyorum. Aha şimdi. Buraya geliyorum. Bir dakika dur şimdi. Oyun durduruldu şu an. Ben şu sesi bir kısayım ilk önce. Olur. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi burası ne? Ben böyle bir yere geldim. Bura ne? Ben böyle bir mod yükledim yani. Burada modları mod bir tane böyle mod yük. Evet böyle bir mod yükledim. Hani bu ne ya? Çok garip bir şey. Ama burada bak arkadaşlar size hakikaten burada çok ben bunu denedim sor önce önceden. Burada iskeletler var bak size göstereceğim bak burada böyle canavarlar var. Canavarlardan kaçıyor. Bak size göstereyim size şurada mesela bak burada bir tane vardı. Evet bak. Bak bu bu işte bunlar. Ellerinde silahlar var bak bana ateş etmeye çalışıyor. Doğrultuyor silah. Hani ellerinde böyle garip bir şeyler var bize ateş etmeye çalışıyor. Beni sabahtan beri öldürüyorlar, sinir oluyorum he. Sabahtan beri öldürmeye çalışıyorlar, sinir oldum. Oğlum bu ne? Umarım burada yoktur yani bir tane vardır. Çünkü beş tane falan geliyordu arada da yani şu an yok. Ah! Bak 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 ateş ediyor ateş ediyor ateş ediyor ateş ediyor ateş ediyor Allah. Sıkıştım. O lan lan ah! Ateş ediyor üç tane birden.
Kaç, kaç. Bu ne oğlum? Burada şalter var. Çek. Oh. Kaçtım. İlk defa kaçtım. İlk defa kaçtım. Asansörle gidiyorum şu an. Bura nereye gidiyor? Aha. Lan. Lan bunlar. Bunlar ne? Buradan adamlar ölmüş. A e yine iskeletlerin sesi geliyor. Yine mi buradalar ya? Profesörleri öldürmüşler. Aha. Oğlum bu ne? Çabuk koş koş koş. Oğlum bu ne? Aha. Bunu çekince kapı mı aç? Oğlum can kedi ne oğlum? Çektim ama bir şey olmuyor. Dur bakayım. Şuradan gideyim bakayım bakayım. Diğer taraftan gidiliyordur belki. Evet buradan. İskeletlerin sesi çok fena. Lan bunlar ne? Bunlar farklı bir şey, örümcekler var. Bunları da öldürmüşler. Örümcekler var lan burada. Merdiven var, buradan çıkayım bakayım bura nereye çıkıyor. Lan. Bu ne? Aa. Ya buranın üstüne... <gasps> Lan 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 dur. O ne lan? Bin tane var, bana bir şey vermediler ki daha. Bana çekmeye çalışıyorlar. Lan! Lan! Kaç! Kaç! Hayır! Oğlum bu ne lan? Çok garip bir şey. Arkadaşlar bir de yeni dizi çıkaracağım. Sürpriz ama yeni dizi, yani film çıkaracağım. Minecraft filmi. Minecraft filmi da Minecraft, e, dizim, yani filmimin ismi de Gizemli Dünya. Spoiler verdim. Gerisini vermeyeceğim. O zaman videoyu devam edelim. Ya bak, ses geliyor oğlum, ben korkuyorum ha. Buradan değildi ya. Hemen fıtı fıtı koşayım ben. Bir dakika dur lan, ne oluyor oğlum ya? Bu adamları öldürmüşler. Vallahi yemin öldürmüşler. Bunlar ölmüş de hiç önlerinde ölüm belirtisi yok. Bence bunlar bayıldı. Ölü de olabilir, bayık da olabilir, bilmiyorum.
Oğlum bunlar ışık olduğuna eminiz değil mi? Lazer falan değil ha. Bak bak bunlar ne ya? Yok lan yok. Billahi yok lan. Lan yok. Örümcek de var. Ya durun ya. Allah kahretmeye ya. Arkadaşlar yok böyle olmayacak hem bu. Ben ben videoyu bitireyim. Ee, diğerlerini de canlı yayında geçeriz. Yani bu ne oğlum? Bu profesörü ben alamıyorum değil mi profesörleri? Diğer modda da canlı yayında deneriz ya. Evet ya. Bana bu kadar mod yeter. Yani bu modları nereden indiriyorsun diyerseniz olsan. Dersiniz belki bana olsan bu modları nereden indiriyorsunuz filan. Nereden indiriyorsun yani daha doğrusu. Bak şu şu moddan. Şu mod. Map skin yazıyor mesela böyle. Minecraft. Bu böyle mod map yazınca çıkıyor zaten. Yani böyle Craftman'de de Craftman'de de yarıyor bu modlar. Hatta Muhammed Can yapmış zaten, böyle modlar indirmiş. Hatta video da çekti. Yani işte öyle arkadaşlar. Canlı yayın açacağım ben bundan sonra hemen. Yani bitiriyorum videoyu ben. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Zaten şimdi hemen canlı yayın açacağım. Kanalımda pusuya dalın. Yani <laughs> görüşürüz.